Artık müşterimiz olmak için şubeye gitmenize gerek yok. Nasıl mı? Halkbank Mobil uygulamasından Müşterimiz Ol seçeneğini tıklayın. Ardından Kurumsal Müşteri seçeneğini tıklayın. Kişisel bilgilerinizi girin ve K V K K aydınlatma metnini okuyarak onaylayın. Telefonunuza gelen onay kodunu girin. Bilgilendirme metnini okuduktan sonra biyometrik veri onayını kabul ediyorum seçeneğini işaretleyin. T C kimlik kartınızın ön ve arka yüzünü ekranda gösterildiği şekilde kameranıza okutun. N F C özelliği bulunan telefonunuza kimliğinizi yaklaştırın. Bu adımda telefonunuzun N F C özelliğinin açık olmasına dikkat edin ve T C kimlik kartınız okutulurken lütfen bekleyin. Yönlendirmelere uygun şekilde kameraya yüzünüzü okutun. Kişisel bilgilerinizi ve firma bilgilerinizi girin. Ev ve iş yeri adreslerinizi ekleyin ve e-posta adresinizi girin. İlgilendiğiniz ürünleri seçerek devam edin. Hizmet almak istediğiniz şubeyi seçin, ardından pazarlama ve iletişim metnini okuyarak onaylayın. Müşteri temsilcisine yönlendirileceksiniz. Görüşmenizin ardından bankacılık sözleşmelerini okuyun ve finansal bilgilerin size nasıl iletileceğini seçin. Dijital parolanızı belirleyin. Müşterimiz ol adımlarını başarıyla tamamladınız. Şahıs firması müşteri açılışı ile birlikte bankamızda bireysel müşteri numarası bulunmayanlar için bireysel müşteri açılışı da yapılmış olacaktır. Giriş yap butonuna tıklayarak uygulama giriş ekranına dönebilirsiniz. Halkbank'ın dijital dünyasına hoş geldiniz.